Biraz hayal,
Biraz gerçek.
Biraz teknoloji,
Biraz insan.
biraz iş,
Biraz eğlence.
biraz sanat.
Biraz kültür.
biraz ondan,
Biraz şundan.
biraz biraz.
Herkese merhaba, ben Ecehan Kurdoğlu. Ata Holding sponsorluğunda gerçekleştirdiğimiz Biraz Biraz Podcast serimize hoş geldiniz. Biraz ondan, biraz şundan felsefesiyle yola çıktığımız serimizde değinmediğimiz hiçbir konu kalmasın istiyoruz. Değerli kurucumuz merhum Ertuğrul Kurdoğlu'nun bizim için idealleştirdiği sözünden yola çıkarak hayalsiz bir Biraz Biraz Podcast serisi düşünemiyoruz. Umarız bu podcast serisiyle tüm dinleyicilerimize bir hayal kapısı açılır. Herkese merhaba, ben Ecehan Kurdoğlu. Ata Holding sponsorluğunda gerçekleştirdiğimiz podcast serimize birçok konuya değinip hayallerle sonlandıracağımız bir sohbete devam ediyoruz. Bugünkü konuğum A T P Dijital Direktörü Okan Kurdoğlu. Hoş geldiniz Okan Bey.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Biraz bize kendinizden bahsedebilir misiniz?
Tabii bin dokuz yüz seksen Eskişehir doğumluyum. Bir oğlum var. Eskişehir, annem bankacıydı. Babam orman mühendisiydi. Bir memur ailesi. Eskişehir'de de babamın işi nedeniyle bulunuyorduk. altı yaşına kadar Eskişehir Orman İşletmesi'nde ikamet ettik. Sonrasında bir tayin nedeniyle Adapazarı'na geçtik. Adapazarı Orman İşletmesi gerçekten bir çocuk için çok büyük, içinde böyle ormanı olan, sahaları olan güzel bir yerdi aslında. Orada güzel bir çocukluk dönemine başladık. İlkokul hayatımı orada başladım. Ardından on yaşında babamı kaybettim bir trafik kazasında. O aslında biraz böyle hayatla erken tanışma anlamında, hayatın gerçekleri anlamında bir olgunluk kattı diyebilirim. Biraz böyle hedefler önemli tabii ki, hayaller, ama küçük mutlulukların hayatta önemli olduğu, bunların kıymetini bilmek gerektiğini, e, herhalde o zamanlar idrak ettim diye düşünüyorum. Dengeli bir çocuktum. on iki on üç yaşına kadar Adapazarı'ndaydık. Ondan sonra abim var bir tane.
Kardeşiniz var mıydı?
Benden altı yaş büyük. Sonrasında İstanbul'a geldik. İşte on üç yaşımdaydım. Ondan sonra bir süper lise, işte Hayrullah Kefoğlu, e, Süper Lisesi'ne girdim. Orada dört senelik bir lise hayatından sonra bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Marmara Üniversitesi İşletme Fakültesine başladım. dört yıllık bir üniversite hayatından sonra da biraz üniversite hayatından sonra işte farklı ne yapsak acabalar, işte finansal bir kurumda mı çalışalım, İşte onunla ilgili S P K sınavlarına girdim, işte temel düzey vesaire. Ondan sonra yolumuz Ata Holding'in M T programıyla aslında kesişti. iki bin yedi yılının başında. O programa dahil oldum. Orada da A T P firmasında E R P danışmanı olarak çalışmaya başladım. E R P danışmanlığı kısaca bahsetmek gerekirse aslında bir yazılım, evet, şirketlerin finansallar, üretim, satış, satın alma gibi birçok süreçlerini işlettikleri sistem olarak düşünebiliriz. Tabii burası çok Tecrübe kattı bana. Birçok projede yer aldım. İşte grup dışında üretim yapan, satış satın alma yapan, grup içinde Tap Gıda projesi iki bin on yılında hayata geçirdik. Bu süreçler tabii ciddi anlamda iş hayatını anlama.
Tap Gıda Projesi dediğiniz, biraz açar mısınız?
Tap Gıda E R P projesi iki bin dokuz yılında başladık. Tap Gıda o zaman başka bir yazılım kullanıyordu içeride. Biz iki bin dokuz yılının Ağustos ayında Microsoft'un işte Navision sistemini implemente üze-, etmek üzere başladık. dört aylık bir sürecin sonunda da iki bin on yılının başında Tap Gıda bizim sistemimize geçti. Yani tüm finansal süreçler, muhasebe süreçleri, satış satın alma süreçleri, tüm süreçleri işletmeye başladık. Bir iki yıl hatta, e, Tap Gıda katında çalışmak suretiyle bilfiil, oraya destek vermek suretiyle şu an hala on dört senedir zaten aslında aynı sistem kullanılıyor. Burada işte P and L yapıları, satış raporları, birçok şey yaptık sonrasında.
Yani eklemelerle devam ediyor, kullanıyorsunuz. Aha.
Eklemelerle devam ediyor. Aynen işte restoran tarafına kurduğumuz sistemler var. Restoranlarda kullanılan sistemler var. Tabii bu, bu tarz büyük organizasyonlarda bu devamlı yaşayan bir organizma gibi aslında gelişerek devam ediyor hayatına. Tabii bu E R P süreci bana ciddi anlamda hani yöneticiliğimde de şu anda, e, fayda sağlayan bir süreç oldu. Çünkü tüm süreçleri farklı sektörlerde görme, yaşama, e, şansı bulduk. E, hani müşterilerin sizi arayıp bazen üstad diye konuşmaya başlamaları çok gerçekten gurur verici bir danışmanlık noktasını hissettiğiniz aslında anlar. Bu da bana şu anki meslek hayatımda çok ciddi anlamda faydası oluyor. iki bin on bir yılında grup lideri oldum. iki bin on dört yılında grup müdürü. iki bin yirmi yılından beri de direktör olarak devam ediyorum. Aslında E R P ekibiydik en başta.
Hmm.
Sonrasında işte C R M ekibimizi de dahil ettik bizim bünyemize. Sonra I T tarafında bilgi teknolojileri ekibimizi de dahil ettik. Ve, e, bir A T P Dijital markası oluşturduk. Ee,
Evet, biraz onu da aslında soracaktım. Yani A T P Dijital'in kuruluşunu, hikayesini, misyonunu anlatabilir misiniz?
tabii dediğim gibi E R P ile başlayan bir süreç, sonrasında farklı çözümleri bünyemize kattıkça aslında şunu görmeye başladık. Biz A T P Dijital olarak şirketlerin dijital dönüşümlerinde stratejik bir I T iş ortağı olabilir miyiz? Ne demek bu? Bir firmaya gittiğimizde önce resmi çekip ondan sonra doğru reçeteyi yazmak adına doğru tasarımı yapmak aslında. Burada ihtiyaçlar doğrultusunda sadece bizde bir ürün var, hani bunu uygulayalım diye değil, o şirketin ihtiyaçları gerçekten neyse bunları aslında uygulamak amacıyla yola çıktık. Ve bu özellikle son iki üç yıllık süreçte de çözüm portföyümüzü ve ekibimizi ciddi anlamda bu hedef doğrultusunda genişlettik. Şu anda da güzel gidiyor. Yüksek hedeflerimiz var. Bayağı her yıl Güzel büyüme oranlarıyla bitiriyoruz aslında. Ama hedeflerimiz büyük. Bu arada farklı iş ortaklıklarımız var. Mesela işte bu Acıbadem'le bir e, ürün geliştirdik. Sencard Flexi diye.
Hı hı, yanaklar ürünü.
Es, esnek, evet, yanaklar sistemi.
Hı hı.
Onun haricinde başka iş ortaklıklarımız oldu. Son olarak da iki bin yirmi üçün sonlarında bir robot bölümünü kurduk aslında A T P Dijital'in içerisinde. Otonom servis robotları. Şu anda da bizim için bir güzel bir heyecan burası. Çok yeni bir alan. Dünyaya baktığımızda Çin, Amerika pazarı gelişmiş durumda. Onlar biraz yol almış durumdalar. Ama bizim ülkemizde yeni yeni başlayan bir yapı aslında. Bununla ilgili heyecanlıyız. İşte en son Türk Hava Yolları Teknik'te bir satışımız oldu. Proje yaptık. Şimdi görüştüğümüz başka büyük müşteriler var. Bakalım o da bu senenin böyle heyecanı oldu. Onun haricinde tabii başka heyecanlarımız var, hedeflerimiz var. Bu şekilde devam ediyoruz yolumuza.
Kurumsal şirketlere dijital dönüşüm konusunda sunduğunuz hizmetlerin kapsamı nedir? Hani bir şey alıyoruz dediniz, hani büyük hedeflerimiz var dediniz, firmalarla görüşüyoruz ama ne yapıyorsunuz bu firmalara?
Ne yapıyoruz? E R P projelerimiz var. Az önce bahsettiğimiz, o zaten bizim yola çıkarken aslında kolumuzdaki bilezik. C R M projeleri yapıyoruz.
Hı hı.
Yani işte firmaların satış, pazarlama veya saha servisleri dediğimiz organizasyonlarının takip edildiği sistemler bunlar. İş analitiği dediğimiz iş zekası, raporlama tarafında çalışmalar yapıyoruz. Çünkü siz bir sistem kurduğunuzda en önemli şey aslında veri. Doğru veriyi doğru zamanda oluşturacak bir yapı kurmanız gerekiyor.
Hı hı.
E, burada da tabii en önemli aslında faktör insan. Yani karşınızdaki müşterideki insan. Diğer iki maddede süreç ve teknoloji. Bu iki, üç unsuru çok iyi bir şekilde harmanlamanız gerekiyor.
Hı hı.
E, burada firmaların olgunlukları da tabii çok önemli. Ondan sonra iş analitiği, işte cloud çözümleri, işte bulut yapıları, şu an Azure tarafında yaptığımız çalışmalar var. İşte bu Acıbademli Sencard Flexi tarafında yaptığımız işler var. Low code yapılar şu anda çok popüler ki bu işin belki beş on yıllık ilerleyen döneminde de artacağını düşünüyoruz. Yani şöyle araştırmalar var. Hani önümüzdeki beş yıllık süreçte in-house yazılımların yaklaşık yüzde yetmiş oranında azalacağı yönünde bir, bir takım araştırmalar var. Bu ne demek? Bu low code yapılarıyla, yani az kod yazdığınız, işte sürükle bıraklarla bir takım uygulamalar oluşturduğunuz, süreçleri tasarladığınız ve entegre e, servislerin içerisinde barındırıldığı sistemler. O yüzden iş dinamikleri de biraz değişiyor. Bu neye yol açacak diye baktığımızda daha çok tasarlayan, danışmanlık yapan roller aslında sayısı artacak. Bizim hani düşüncemiz bu şekilde.
Hı.
Bir firmaya gittiği zaman önce doğru tasarım, dediğim gibi süreçlerin doğru çıkarılması, ondan sonra bunu çok kod yazmadan uyarlayan roller. Tabii ki burada yazılım bitmeyecek.
Hı hı.
Yazılım bu süreçlerin içerisinde olacak ama biraz şekil değiştirecek.
Robot, robotlar mı yapıyor olacak yazılımları?
Robotlar da tabii şimdi yapay zeka konusu da var.
Hı hı.
Şu o başka bir sorum da. E, hani oraya hemen atlamak istemem. Hazır A T P Dijital'in sunduğu çözümlerden bahsetmişken müşterilerinizin rekabet avantajını nasıl arttırıyor da araya sıkıştıralım isterim.
Rekabet avantajı, şimdi şöyle bir durum var tabii. Teknoloji şu anda rekabette bir numaralı araç şirketler için. Ve burada gerçekten teknolojiyi bilinçli tüketmek, doğru projeler yapmak çok önemli. Artık CAPEX'ler, yani ilk yatırım maliyetlerinin yerine firmalar daha çok işte aylık subscription modelleriyle biraz OPEX'le bu işleri yönetmek istiyorlar.
Hı hı.
O yüzden büyük yatırım maliyetlerinin yerine kullandıkça aslında firmaların ödedikleri modeller ön plana çıkmış durumda. Biz burada tabii ki süreçleri verimli hale getirerek, doğru raporlamayla ölçmeyi zamanında yaparak veya verimliliği arttırarak firmaların aslında kazanç sağlamalarını hedefliyoruz. Müşterilerini daha iyi ölçmeleri, daha iyi segmente etmeleri. Mesela C R M sistemiyle müşterilerinizi segmente edip satış tarafında kampanyalar düzeni düzenleyebilirsiniz. Şu an keza cep telefonlarımıza gelen işte S M S'ler aslında hepsinin arka planında bir sistem çalışıyor. Burada müşteri memnuniyetini arttırmak, satışları arttırmak, çapraz satışları arttırmak gibi birçok faktör var.
Hı hı.
Bir de şirketlerin içerisindeki süreçler, işte kayıp kaçağı engellemek, verimliliği arttırmak suretiyle maliyetleri optimize etmek. Bunlar bizim temel işimiz. Bir de güvenlik tarafı da bizim ekibimizin içerisinde siber güvenlik tarafı var. Bu da işin başka bir tarafı. O tarafta da hizmetlerimiz var. Çünkü artık teknolojinin bu kadar kullanıldığı bir ortamda güvenlik de çok önemli. Yani sizin şirket itibarınız açısından, rekabet anlamında güvenliğe de ciddi yatırımların yapılması gerekiyor.
Hı hı.
Güvenlik şöyle bir şey. Hani on yıl emniyet kemeri takmadan araç kullanabilirsiniz. Hiçbir şey de olmayabilir.
Hı hı.
Ama bir kötü bir durumda, yani güvenlik bakış açısı genelde şöyle olabiliyor çünkü. Ne olacak? İşte zaten bir şey olmuyor. Ama bir tane kötü olay aslında bütün o yaptığınız yatırımı, evet, yaptığınız yatırımı haklı çıkarmış oluyor.
Hı hı. Bir tane kötü olay yetiyor aslında. Hı hı.
Bunları da yapmak lazım. Şöyle görüyorum, hani çok hızlı bir trende gidiyoruz. Bizim için de bu teknoloji şirketleri açısından da devamlı yenilik anlamına geliyor. Bu hızlı treni de biz hızlandırıyoruz aslında. Nasıl? bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında iki milyarmış dünya nüfusu. Şu an sekiz milyar. doksan beş yıllık bir süreçten bahsediyoruz. Bir insan ömrü yaklaşık. Ve inanılmaz bir tüketim var şu anda.
Hı hı.
Teknoloji tüketimi had safhada. Şimdi böyle bir ortamda ne oldu? Teknoloji şirketleri zaten ilk ona baktığımızda böyle yedi sekiz tane teknoloji şirketi oluştu son yirmi yılda. Bunun nedeni ne? Tüketim.
Hı hı.
Aslında talep var. Bunun karşılığında da bir üretim olmak zorunda. İşte o yüzden bu kadar hızlı gelişiyor bir şeyler ve biraz da endişe duymaya başlıyoruz bazen. İşte yapay zeka veya robotlar bizim işimizi elimizden mi alacak, ne olacak, Ba- bazı roller yok mu olacak? Bu aslında şu anki insanlığın tercihi olarak görüyorum ben. Bu kadar çok tüketim yaptığımız bir sektörün gelişmesi çünkü sürpriz değil. O yüzden bu yenilikler artarak devam edecek diye yapay zekaya bir pas attım ama Geldi mi sıra?
Peki, e, evet geldi. Endüstri dört nokta sıfır ve I O T'nin dijital dönüşüm üzerindeki etkileri hakkında ne düşünüyorsunuz?
O artık işte rekabet unsuru çok kıymetli. Yani şey gibi örnek vereyim, hani Formula bir e, severim ben. E, Formula birde birinci takımla yirminci takım arasındaki farka <laughs> baktığınız zaman bir turda bazen sıfır nokta beş saniye gibi küçük farklar aslında şampiyonla sonuncuyu belirliyor. O yüzden tek, firmaların teknoloji yatırımları bu anlamda çok önemli, öne geçmek anlamında rekabette. Endüstri dört sıfır ve I O T tarafına baktığımızda artık veri toplama, burada veri çok merkezde duran bir kavram aslında.
Hı.
Yani büyük data dediğimiz, büyük veri dediğimiz kavram çok önemli. Çünkü işte artık internetin de hayatımıza uzun yıllar önce girmesiyle çok farklı yerlerden veriler topluyoruz aslında. İşte I O T, yani sensör teknolojileriyle makinalarımızdan, araçlarımızdan, birçok veya işte elektrik tarafındaki kullanımdan veriler topluyoruz. Önemli olan burada aksiyona nerede dönüştürdüğümüz bunu. Yani bazen projelerin hedefleri karışabiliyor. Yani biz projeyi yaptık, çok güzel, bir sürü veri topluyoruz. Çok güzel, bir sürü verimiz var, harika.
Hı hı.
Ama bu veriyle ne yapıyoruz?
Hı hı.
Yani daha verimli mi oluyoruz? Maliyetlerimizi mi düşürüyoruz? İşte bir şekilde çalışan sayımızı mı optimize ediyoruz? Bütün bunların verinin aksiyona döndüğü nokta çok önemli. O yüzden hani Endüstri dört sıfır, I O T teknolojileri veya iş, için içine işte yapay zekayı katalım, işte robotları katalım. Hepsi aslında bize sağladığı fayda ve aksiyona dönüştüğü noktada kıymetli. O yüzden projelerin yatırım maliyetleri, yani yatırımın geri dönüşüne bakmak bizim işimize çok kıymetli oluyor. En başta söylediğim de biraz oydu aslında. Biz firmaların stratejik I T ortağı, iş ortağı olmak istiyoruz dediğimiz noktada kol kola biz teknolojik anlamda doğru tasarımları ortaya koyalım, doğru ölçümler yapalım ve kullanılan fayda sağlayan sistemler elde edelim düşüncesindeyiz.
Hı hı. Endüstri dört sıfır nedir? Bir özetleyebilir misiniz?
Şöyle, hani evveliyatına baktığımızda işte ne oldu? Sanayi devrimi oldu. Ondan sonra makineler geldi. İşte bin dokuz yüzlerin orta, ellilerin ortasında işte bir makine devrimi yaşandı. Şu anda da aslında internetin devreye girmesiyle, işte robotik süreçlerin devreye girmesiyle ve yazılımsal süreçlerin işte E R P gibi, C R M gibi faktörlerin devreye girmesiyle bunların aslında hepsinin entegre çalıştıkları sistemler bize endüstri anlamında doğru ölçümün, hızın, verimliliğin getirildiği nokta aslında.
Hı hı.
I O T dediğimiz şey bir sensör. İnternet vasıtasıyla, işte Internet of Things, İnternet vasıtasıyla verilerin toplanması sensörlerden ve bu sensörlerin merkezi, yani bir cihazı işte bozulmadan tespit edebilirsiniz mesela veya işte oradaki tüketimi azaltabilirsiniz. Bunun çok farklı kullanımları var.
Yani mesela B K restoranlarında yer alan sensör şey gibi, masa sensörü gibi mi? Şu masa boş diye yönlendiriyor ya mesela.
O da bir sensör teknolojisi. Hani onun haricinde yine hani restorandan devam edelim. E, restoranda kullanılan birçok e, cihaz var.
Hı.
İşte kızartma makinesi var, işte broiler var. Buradaki cihazların ölçümlerini de yapabilmek mümkün. Yani gerek olmadığında ışığı kapatmak veya farklı sinyaller alındığında ha bu bozulacak galiba, bunda farklı sinyaller var deyip bunu ilgili bakım ekibine belki paslama.
Hı.
Yani aslında kestirimci bakım dediğimiz daha sorun oluşmadan sorununa müdahale etme kısmı. Bunlar hep olacak ama dediğim gibi bunlar hep doğru ölçülmesi lazım, doğru aksiyona dönmesi lazım ve fayda sağlaması lazım. Hani yaptık, işin şov kısmı çok güzel.
Hı hı.
Gerçekten teknoloji. Şu anda da öyle, yapay zeka, robot falan çok güzel ama nerede kullanıyoruz biz bunları?
Hı hı. Hı.
Buna iyi bakmak lazım. Nasıl fayda sağlıyoruz? Nasıl ölçüyoruz? Biz işin hep bu tarafında ben kafa yormaya çalışıyorum. Mesela aynı şey R P A dediğimiz Robotic Process Automation için de geçerli. Yani siz süreçlerinizi bir kişi yapmıyor da robota programlıyorsunuz. Robot yapıyor. İşte bir fatura giriyor, işte mail atıyor, bir adresi dinleyip oradan gelen şeyi dinliyor.
Çok kolaylaştırıyor işi. Hı hı.
E tabii yani işi o kolaylaştırıyor, hız, hatayı engelliyor gibi birçok faktörü var. Ama burada düşünmek gerekiyor. Ya ben R P A'yı nerede kullanacağım? Nerede kullanmam lazım?
Hı.
Hangi süreçlerimi bununla optimize edebilirim gibi.
Hı.
O yüzden insan olarak en büyük aslında yetkinliğimiz düşünmek. Ya ben ona inanıyorum en azından. Düşünmeyi bırakmamamız gerekiyor. Yani yapay zeka da gelse, çok konfor alanları da sunulmuş olsa bize teknolojiyle birlikte biz bir adım üstteyiz ve düşünen taraf olmaya devam etmemiz gerekiyor.
Belki de hani düşünmek, çünkü ChatGPT de düşünüyor gibi aslında biraz. Bizimki belki sorgulamak olabilir.
E, evet, plan yapmak.
Hı hı.
Stratejik plan yapmak aslında. Bu zaten insanın en büyük özelliği. Hani bizi hayvanlardan en büyük ayıran faktör de bu. Stratejik plan yapabilme özelliği.
Hı hı.
O yüzden hani işin düşünme kısmı bizim işte çok kıymetli. Zaten Endüstri dört sıfır, I O T vesaire bunlar uzun yıllardır hani bir şekilde firmalar içinde, büyük firmalar içinde. Robotik süreçler dediğimiz zaten biz şu an otonom servis robotları biraz yeni bir konu ama Türkiye için.
Hı.
Onun haricinde üretim alanında robotlar zaten çok uzun yıllardır kullanılıyor. Ama belki şunu düşünebiliriz, araştırıyoruz. Restoranlarda belki robotlar bir şeyler yapabilir mi? Veya işte böyle gazete bayileri gibi kahve dükkanları var mesela. İçinde robot var bir tane. Siz paranızı ödüyorsunuz, robot yapıyor kahveyi size geri veriyor gibi.
Hı.
Yani bu tarz böyle hayatımızda değişiklikler olacak. Bir restorana gittiğimizde robot belki bize servis yapacak.
Evet, Çin'de var galiba zaten böyle şeyler.
Var. Çin zaten bu konuda çok ileri bir noktada.
<chuckles> Şahane. Peki o zaman birazcık vites değiştirelim. <laughs> İş hayatında mutluluk ve verimliliğin maksime edebilecek yöntemler nelerdir? Siz neleri uygulamaktasınız?
Çok güzel bir soru. Ee, geçenlerde hatta bir programa katıldık. Sizin aslında ön ayak olduğunuz bir programa.
Biz Bize programı galiba. Hı hı.
Biz Bize, evet, Biz Bize programı. Burada da biz ekip olarak bu konuyu konuşmak istedik. Ee, ve hani dört toplantı yaptık bununla ilgili.
Hı hı.
Dolu dolu dört toplantı yaptık. Güzel oldu. Farklı jenerasyonlar. Ben artık kırk beş yaşına geldim. İşte yirmi beş yaşındaki birinin bakış açısı. Çünkü jenerasyon kavramını da yapacağımız her stratejide bir parametre olarak koymamız gerekiyor artık. Bu çok önemli. Mutluluk ve verimlilik benim
Gen Z raporunu okudunuz mu?
yok.
Ha, bizim Ba- Bahçeşehir Üniversitesi ile yaptığımız bir işte bu yeni jenerasyon iş hayatından beklentilere raporunu okuya, okuyabildiniz mi?
Ha gördüm, gördüm evet. Bir kısmını okudum.
Hı hı.
Çünkü tam bizim bu biz bizedeki sohbetler aralığında gelmişti o da. Benim çok önem verdiğim kavramlar mutluluk ve verimlilik. Yani ne demek? Ben takıma çok inanıyorum iş hayatında.
Hı hı.
Bir yöneticinin de en önemli misyonunun aslında iyi bir takım kurmak olduğuna inanıyorum. İyi bir takım, paylaşan, yardımlaşan, bir hedefe odaklanmış takım bizim işimize çok kıymetli. Bu da nereden geçiyor? Takımdaki arkadaşlarımızı oyunun içine dahil etmek. Bu da başka bir sözcüğüm benim. Oyunun içine dahil olmamız gerekiyor. O zaman gerçekten az önce bahsettiğim düşüncelerimizi ortaya gerçekten koyabiliyoruz veya inisiyatif alabiliyoruz. Bu noktada da mutluluk kavramı aslında belirmeye başlıyor. Ben oyunun bir parçasıyım. Fikirlerim dinleniyor. Bir şekilde dikkate alınıyor.
Hı hı.
Ben bu takımın parçasıyım ve başarıdan bu sefer, başarıdan mutlu olma. Çünkü artık bir parçasısınız siz o takımın, o başarının. Tabii burada şirketlerle, şirketlerin politikalarıyla bu tarz yönetim politikalarını doğru birleştirdiğiniz zaman o zaman ortaya mutluluk çıkıyor. Peki verimlilik dediğimiz kavram nedir? Bu ikisi aslında mümkün olabilir mi?
Hı hı.
Hani benim burada en çok
Hem mutlu çalışıp hem de verimli olacaksın.
hem de verimli olacaksınız. Evet.
Hı hı.
Hani hedefimiz bu.
Hı hı.
Bunu zorluyoruz. Yoksa eski yönetim tarzlarına baktığımızda mutluluk çok önemli değil. Hani verim, hani zamandaki verim önemli aslında.
Evet. Çünkü bir taraftan da hani iş hayatıyla özel hayatı ayrıştırarak yaşıyorlarmış. Şimdi ama böyle bir şey çok mümkün olmuyor.
Evet. Yok. Evet. Yani pandemiden sonra zaten yapılan araştırmalar şunu gösteriyor. Artık dokuz altı işte ofisten çalışma. Çalışma her anımızda olması lazım. Bu şey değil. Özel hayatımız olacak, çalışma hayatımız olacak. Denge çok önemli burada. Dengeyi bozmamamız lazım. Ama bir şekilde oyunun içine dahil olmuş, mutlu ve verimli çalışanları nasıl aslında oluşturabiliriz? Buna kafa yormak gerekiyor. Ben hep şu örneği veriyorum. Hani bir maç doksan dakikaysa eğer, siz bu şekilde kurallar bunu söylüyorsa maçı o doksan dakikada bitirmeniz lazım. Hani ben maçı yüz yirmi dakikaya uzatayım da o şekilde başarılı olayım gibi bir yönetim anlayışı bana ters geliyor açıkçası. Bu nedir? Hani <laughs> aslında açılımı. Devamlı mesai, devamlı bu tarz bir strateji aslında doğru çizilmiş bir taktiği göstermiyor. Teknoloji giriyor burada. Teknolojiyi kullanın verimliliği arttırmak için.
Hı, yöntemler nedir diye soracaktım tam.
Ee, heh.
Hı hı.
Yani teknolojiyi kullanalım, doğru planlayalım, doğru işi doğru kişiye verelim. Bizde mesela şöyle bir uygulama var. Yazılım takımları, bir iş var ortada, bir sürü iş var belki. Yazılımcı arkadaşlarımız o süreyle, o çalışmayla alakalı süre veriyorlar. Ben bu işi bu kadar sürede yaparım, ben bu işi bu kadar sürede yaparım. Kapalı zarf usulü. Onun sonunda isteyen yazılımcı istediği işi alıyor aslında. Verdiği süre uygunsa. Takım lideri de bunu şey. Yani oyunun içine dahil olmamız lazım. Bu hepimiz için geçerli. Bunu hissetmemiz lazım. Ben bu şartlarda mutluluk ve verimliliğin bir arada olabileceğini inanan bir insanım. Bu biraz biraz serisinde hayallerimizi de konuşacağız demiştik ya.
Evet, o son sorum olacak. <laughs> Bir sorum daha var o hayallere gelmeden önce.
<laughs> Buyurun.
Şey, uygulamalardan bahsetmeyi bitirdiysek.
Ben çok konuşurum.
Tamam.
O yüzden beni durdurabilirsiniz.
Estağfurullah. Zaten konuşmanız için çağırdık.
<laughs> Teşekkürler.
Peki o zaman son soruma geleyim. A T P Dijital olarak sektördeki konumunuzu nasıl değerlendiriyorsunuz ve rakiplerinizden nasıl ayrışıyorsunuz? Aslında çok hani ilintili sorular.
Evet, sektördeki yerimiz marka bilinirliği anlamında önemli adımlar attığımızı düşünüyorum son özellikle iki yıllık sürece baktığımızda. Bunu devam ettirmemiz gerekiyor. Marka bilinirliğini arttırmamız lazım. Pazarlama faaliyetlerimize devam etmemiz lazım. Bu birinci kısım. İkinci kısım ekibimizi. Çünkü bu kadar çok çözümün sağlandığı bir organizasyonda yetkin kaynaklarınızın olması gerekiyor. Ekibimizi bu noktada bayağı bir büyüttük. Büyütmeye de devam ediyoruz.
Hı hı.
Burada rakiplerimize baktığımızda ayrıştığımız nokta şu aslında. Stratejik I T iş ortağı dedik ya aslında başında programın. Bu bizim için çok kıymetli. Yani doğru tasarımı, doğru çözümü sağlayacak bir firma, güvenilir bir firma, yetkin bir firma. Bizde bunların hepsinin potansiyeli var aslında bakıldığında. Büyük bir firmayız, halka açığız, güveniliriz, iyi kaynaklarımız var. Burada ayrıştığımız nokta biz tek bir, bir doktor gibi düşünün. Bir tane ilacımız yok aslında. Çünkü bir ilacınız varsa ya o ilacı yazarsınız ya bir şey yazmazsınız.
Hı.
Şimdi piyasadaki rekabete baktığımızda genelde firmalar tek veya birkaç ürünle aslında faaliyet gösteriyorlar. Biz biraz ürün bağımsız tasarımlarla, stratejik planlarla ilerlemeye çalışıyoruz. O yüzden reçetemizi de, ilaç sayımızı da arttırmayı hedefliyoruz. Mesela şimdi robotlar bizim için yeni bir tasarım aracı aslında. Biz bir tasarım yazarken şu anda robotları da o tasarımın içine dahil edebiliyoruz. Aslında bunun gibi faktörler bizi piyasada ayrıştırıyor ama dediğim gibi yolumuz her zaman olacak. Şu anda da var, planlarımız var. Özellikle müşteri portföyümüzü geliştirmek, yeni projeler yapmak, yeni ürünler geliştirmek bu arada. Projeyle ürün farklı şeyler biraz. Hepsi hedefimizde.
Hı hı. Şahane. Peki, çok teşekkür ederim ama son sorumuzu sormadan bitirmeyelim isterim.
Evet.
Biliyorsunuz ki bu podcast hayal konsepti üzerine kurulu bir söyleşi. Burada da sizin hangi hayalleriniz var, hangi hayallerinizin peşinden gittiniz veya gidiyorsunuz, gitmektesiniz?
Aslında şöyle biraz belki işte çocukluğumdaki işte o savunma mekanizmaları, hayatın gerçekleriyle erken tanışma vesaire. Ben böyle küçük mutlulukları farkına varma, hayatta buna çok önem veriyorum.
Hı hı.
Hedefler tabii ki çok önemli ama o hedefe ulaşıncaya kadar eğer mutsuzsanız o zaman bir şeyleri yanlış yapıyorsunuz demektir.
Hı hı.
Yolda önemli olan mutlu olmak aslında benim biraz hayat mottom diyebilirim. O yüzden o küçük şeylerin farkındalığına varabilmek her zaman çok kıymetli. İş hayatında eğlenebilmek, eğlenerek çalışabilmek, yaşanan anın değerli olması, bir anı niteliği taşıması benim için çok öze-, önemli. E, hayallerim tabii devamlı değişiyor.
Hı hı.
Hani belki yirmi yıl önce farklı hayallerim vardı.
Ama o hayalinize ulaşıyor musunuz? Ulaştınız mı? O da ayrı bir haz çünkü mesela onu yaşamak da.
Ya çok hayal kuran bir insan değilim maalesef. <laughs> Dediğim gibi biraz günü yaşıyorum. Ama doğru şeyleri yaptığınız zaman hayatta, yani öncelikli olarak yaptığınız işi seviyorsanız o işin gerekliliklerini doğru bir şekilde yapacaksınız, düşüneceksiniz, iyi sonuçlar çıkaracaksınız. O zaman zaten hayat sizi bir yere götürüyor. Hani çok ben şunu olmak istiyorum vesaire diye kendinize böyle hedefler koyduğunuz zaman o zaman birazcık hayal kırıklıkları vesaireler olabiliyor. Ama benim zaman içerisindeki değişen hayallerime baktığımız zaman tabii ki iş hayatında başarılı olmak, hedeflerimizi tutturmak, işte markamızın bir yere gelmesi, bunlar işle ilgili hayallerimiz olabilir tabii ki. Çok büyük hedeflerimiz var. Ama şimdi oğlum var sekiz yaşında.
Allah bağışlasın.
Geçen Amin. Geçen işte bir gösterisi vardı, davul çaldı mesela şeyde. Hani o an gerçekten anlatılamaz bir duygu. Hani o sahneye çıkışı. Ben de eskiden davul çalıyordum. Hobilere çok inanan bir insanım bu arada.
Bateri mi çalıyordun?
Evet.
Aha.
Onu orada görmek, hayal kurmak onunla ilgili veya birlikte bir takım şeyleri hayal etmek biraz şekil değiştiriyor bazı şeyler. Benim hayallerim dediğim gibi iş hayatında umarım arzuladığımız şeyleri yapabiliriz. Onun haricinde hobilerine daha çok vakit ayıran, işte mutlu çocuğuyla, ailesiyle, yaptıklarıyla mutlu bir Okan benim için yeterli.
Hı hı.
Hani öyle çok büyük hayallerim yok.
Hayalin büyüğü küçüğü olmaz zaten.
Aynen.
Herkesin kendine göre hayali vardır.
Aynen.
Peki hayalinizi gerçekleştirme yolunda gitmenizi dilerim.
Çok teşekkür ederim.
Değerli katılımınız için size çok teşekkür ederiz Okan Bey. Um-
Davetiniz için çok teşekkür ederim. Çok keyifliydi.
Umarım bugün yine tüm dinleyicilerimize yeni bir hayal kapısı açabilmişizdir. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere.
Biraz hayal, Biraz gerçek.
Biraz teknoloji,
Biraz insan.
Biraz iş, Biraz eğlence.
biraz sanat.
Biraz kültür.
Biraz ondan,
Biraz şundan.
Biraz biraz.